Öyle sabah uyanır uyanmaz yataktan fırlama. Yarım saat erkene kurulsun saatin. Kedi gibi gerin. Oh ne güzel yine uyandım diye sevin. Pencereni aç. Yağmur da olsa, fırtına da olsa nefes al derin derin. Yüzüne su çarpma. Adam akıllı yıka yüzünü serin serin. Geceden hazır olsun yarın ne giyeceğin. Ona harcayacağın vakitte bir dilim ekmek kızart. Çek kızarmış ekmek kokusunu içine. Bak güzelim kahvaltının keyfine. Ayakkabıların boyalı olsun, kokun mis. Önce sana güzel gelsin aynadaki silüetin. Çık evinden neşeyle, karşına ilk çıkana gülümse, aydınlık bir gün dile. Sonra koş git işine. Dünden, önceki günden, hatta daha da eskiden yarım ne kadar işin varsa hepsini tamamla. Oh, şöyle bir hafifle. Bir güzel kahve ısmarla kendine. Seni mutlu eden sesi duymak için alo de. Hiç işin olmasa da öğle üzeri dışarı çık. Yağmur varsa ıslan, güneş varsa ısın. Hatta üşü hava soğuksa. Yürü, yürürken sağa sola bak. Öylesine değil, görerek bak. Çiçek görürsen kokla, köpek görürsen okşa. Çocuk görürsen yanağından makas al. Sonra şöyle bir düşün. Kimler sana yol açtı? Sen çok dardayken kimler seni ferahlattı? Hani kapını kimsenin çalmadığı günlerde kimler kapını tıklattı?
Ne kadar uzun zamandır aramadın onları değil mi? Hadi. Hemen uğrayabilirsen uğra. Arayabilirsen ara, hatırlarını sor. Öyle laf olsun diye değil, kucaklar gibi sor. Bu sadece onların değil, senin de yüreğini ısıtacak. Yüzünde güller açtıracak. Günün güzel de değil mi? Akşamın da güzel olsun. Yemeğin ne olursa olsun, masanda illaki kumaş örtü olsun. Saklama tabakları, bardakları misafire. Sizden âlâ misafir mi var bu dünyada? Ailece kurulun sofraya. Öyle acele acele değil. Vazife yapar gibi hiç değil. Şöyle keyife keyif katar gibi, lezzete lezzet katar gibi, eksik bıraktıklarını tamamlar gibi tadına var akşamının. Gece evinde dostların olsun. Sohbetin, yemeğin, kahkahan olsun. Arkadaşım, hayat bu, daha ne olsun? Ama en önce ve illaki sağlık olsun.